Sevgili kardeşlerim, sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de yeni bir model yapacağız. Modelimiz çok güzel, böyle çıtı pıtı. Ben modelimi 3 renkten yapacağım. Örnek bezime yapacağım modelimi. Böyle işte renklerim yeşil, pembe, petrol mavisi, böyle 3 renkten. Sevgili takipçilerim, kanalıma abone olur ve beğenirseniz çok memnun olurum. Herkese şimdiden kolay gelsin, bol kazançlar. Allah sağlık, sıhhat, evinizden huzuru eksik etmesin inşallah. Beraber başlayalım. Şöyle alt kısmını zürafa yaptım bir sıra. Şimdi şöyle şuraya zürafamı yaptım. Burada bir ilmek, burada bir ilmek. Şöyle geri burada bu yere geri dönüyorum. Şöyle buraya bir yaprak yapacağız. Şöyle üzerine pipirik yapalım. Şöyle aşağı geliyorum. Tekrar yukarı yanına düğüm atıyorum. Şöyle aynı gene bir pipirik daha kirpik yapıyoruz. Şöyle tekrardan aşağı geliyorum. Şöyle tekrar yukarı düğümümü yapıyorum. Şöyle 3 tane oldu. Aşağı geliyorum. Boşluğa. Şöyle tekrar yukarı çıktım. Bir pipirik daha. Şöyle 4 tane kirpiğimiz oldu burada. Şöyle 4 tane. Şöyle 1 2 3 4 5. Beşinciyi buradan düğüm atıyorum.
Şöyle beşinciye düğüm attım. Buraya hemen yanına bir düğüm daha atıyorum şöyle. Aynı yapraktan geri döndüm. Buraya aynı yapraktan yapıyorum. Şimdi şöyle bu yapraktan buraya da yapıyorum. Alt sırası böyle bu yapraktan yapa yapa gideceğiz. Şöyle buradan sayıyorum. 1, 2, 3, 4. Dördüncü yere şöyle düğümümü atıyorum. Bu şekilde. Şimdi hemen yanındaki zürafaya bir düğüm. Şöyle geri dönüyorum. Buradaki boşluğa aynı yapraktan yapıyorum. Böyle pipirik yapıyoruz. Aşağı geliyorum. Şöyle tekrar yukarı, üzerine bir pipirik. Şöyle 4 tane yapıyoruz böyle. 4 tane kirpimiz olacak. Şöyle. Evet, şöyle 4 tane oldu. Aynı şekilde 1, 2, 3, 4.
Şöyle dördüncüye ilmeğimizi atıyoruz, düğümümüzü. Bu şekilde devam edeceğiz alt kısmını şöyle böyle bu şekilde. Şimdi mavi ipimizi taktık. Şöyle 4 tane kirpik yaptık buraya. Şu dördüncüye mavi ipimi sabitliyorum buraya. Şöyle buraya küçük bir kirpik yapıyorum. Şöyle üzerine düğüm, aşağı geldim. Bunu fazla uzun yapmadan şöyle bu şekilde yapıyorum. Tekrar yukarı geldim. Şuraya tekrar aynı yerime, başlangıç yerime düğüm yaptım. Şöyle küçük bir yaprak. Aynı şekilde bir tane daha yanına. Çok kolay ama o kadar da güzel yani. Şöyle bir tane daha yapıyorum aynı yere. Şöyle. Şöyle ipleri keselim.
Şöyle küçük çiçeğimizi yaptık. Bu şekilde bir pembe bir mavi, bir pembe bir mavi. Bu şekilde son hali. Çıtı pıtı çok güzel bir model. Hem kolay hem çabukça giden böyle. Hem de görünümü çok şık, böyle güzel bir model oldu. Şöyle. Evet arkadaşlar, bugün de modelimiz bu. Bir dahaki videolarda buluşmak üzere. Hoşça kalın, sağlıklı kalın, sağlıcakla kalın. Herkese kolay gelsin. Görüşmek üzere.